Arkadaşlar merhaba. Düzgün çokgen ile devam ediyoruz. Kenar uzunlukları ve iç açılarının veya dış açılarının ölçüleri eşit olan çokgenlere düzgün çokgen denir. En kenarlı bir düzgün çokgenin iç açılarının ölçüleri birbirine eşit ve dış açılarının ölçüleri de birbirine eşit olduğundan bir iç açısının ölçüsü n eksi iki çarpı yüz seksen bölü n, bir dış açının ölçüsü de üç yüz altmış bölü n olarak hesaplanır. Daha çok açı hesaplamada dış açıyı kullanacağız. Şimdi kitabımızdaki bazı örnekleri inceleyelim. Aşağıda verilen düzgün çokgenleri inceleyelim. Arkadaşlar bakın bu düzgün üçgen, bizim bildiğimiz adıyla eşkenar üçgen. Açıları gördüğünüz gibi altmışar derece ve birbirine eşit, kenarları birbirine eşit. Bu düzgün dörtgen, bu bir kare arkadaşlar. Açıları doksan derece, kenarları birbirine eşit. Bakın burada düzgün beşgen var. Ee, bir iç açısı yüz sekiz derece. Bütün kenarları birbirine eşit. Bizim hatta beşgenimizin bir dış açısı da arkadaşlar yetmiş iki derece olur. Çünkü iki, bir dış açı, bir iç açı, bunların toplamları yüz seksen dereceydi. Düzgün altıgene bakalım. Düzgün altıgende de yine bir dış açıyı bulurken üç yüz altmış bölü e, kenar sayısı, yani üç yüz altmış bölü altıdan altmış derece olarak hesaplıyoruz bir dış açısını. Şöyle. Yine bir dış açıyla bir iç açının toplamı yüz seksen dereceydi. yüz seksenden altmışı çıkarırsak bakın arkadaşlar yüz yirmi derece bir altıgenin bir iç açısı. Düzgün altıgenin. Örneğimize devam edelim. Bir dış açısının ölçüsü otuz derece olan düzgün çokgen kaç kenarlı olduğunu bulalım. En kenar sayısıydı. Bir dış açı üç yüz altmış derece bölü n ile hesaplanıyordu. Dış açı üç yüz altmış, ay otuz derece bölü n. Buradan arkadaşlar n eşittir on iki olarak bulunur. Yani bu düzgün çokgenimiz on iki kenarlıymış. Bir dış açısının ölçüsü yirmi derece olan düzgün çokgenin kaç kenarlı olduğunu bulunuz. Bu sıra sizde sorusu kitabımızdan. Bizim yirmi derece eşittir üç yüz altmış derece bölü n. N kenar sayısıydı biliyorsunuz. Buradan hesaplarsak n eşittir on sekiz buluyoruz. Yani düzgün çokgenimiz on sekiz kenarlıymış. Devam edelim. Şekilde verilen A B C D E, e, düzgün çokgeninde A K E açısının ölçüsü yüz yirmi dereceymiş. Buna göre bu çokgenin bir iç açısının ölçüsünü bulalım. Arkadaşlar biz buraya baktığımızda bir düzgün çokgenin bütün dış açıları birbirine eşitti. Değil mi? Şunlara biz x x yazalım.
Ee, buradan B C doğru parçasını K D doğru parçasına uzatalım arkadaşlar. Ve şöyle bir F noktasında kesişsinler. Dolayısıyla şurada oluşan da bizim için bir nedir aynı zamanda? Dış açı. Bakın iki dış açının toplamı, pardon, iki iç açının toplamı, bir üçgen için konuşuyorum. Kendisine komşu olmayan bir dış açıya eşittir. Yani bu ikisinin toplamı iki x yapar. Öyleyse şurası iki x'tir. Burada x var, iki x var, yüz yirmi var. Bu bir üçgen. Öyleyse x'in, iki x'in ve yüz yirminin toplamı yüz seksen yapar. üç x buradan yüz seksen derece eksi yüz yirmi derece, altmış derece bakın üç x. X'i biz böylelikle yirmi derece olarak hesaplarız arkadaşlar. Biz bu çokgenin bir iç açısının ölçüsünü arıyorduk. İç açıyı da bakın şöyle alalım. Y olsun iç açımız. Dış açı zaten buradaydı x. X ile y'nin toplamı nedir? yüz seksen dereceydi. Bir iç açıyla bir dış açının toplamını yüz seksen olarak öğrenmiştik. yirmi artı y yüz seksen. Y buradan yüz altmış derece olarak hesaplanır arkadaşlar. Şimdi yine kitabımızdan bir örnek yapacağız. Bir düzgün çokgenin bir iç açısının ölçüsü bir dış açısının ölçüsünün dört katıymış. Dış açıya A diyelim, iç açıya B diyelim. Şurada daha kolay anlaşılsın diye göstermeye çalıştım. Bakın iç açı B, dış açı A. Buradan biz biliyoruz zaten ikisinin toplamı kaçtı arkadaşlar? yüz seksen derece. Peki bize ne demiş? İç açısının ölçüsü dış açısının ölçüsünün dört katıymış. Yani B dört A'ya eşitmiş. Biz A artı B'nin yüz seksen olduğunu biliyorduk. A'yı aynen alalım. B yerine dört A yazarsak beş A eşittir yüz seksen derece. Bakın A dediğim dış açı buradan kaç çıktı arkadaşlar? otuz altı derece. Kenar sayısını da üç yüz altmışı otuz altıya böldüğümüzde n eşittir on olarak buluruz. Demek ki kaç kenarlıymış bu düzgün çokgenimiz? on kenarlı. Şekilde A B C D düzgün beşgen, C F D eşkenar üçgendir. Buna göre x artı y toplamını bulalım. E, bu bir düzgün beşgen. Demek ki bütün kenarları birbirine eşit arkadaşlar. C F D de eşkenar üçgense onun da bütün kenarları birbirine eşit olacak. Hatta eşkenar üçgende biliyoruz Açılar kaç dereceydi? altmış dereceydi iç açıların her biri. Burada baktığınızda B C F nasıl bir üçgen? İkizkenar. Aynı şekilde F D E üçgeni de ikizkenar üçgen. Ee, ikizkenar üçgende taban açıları aynıydı. Öyleyse burası da X. Burası Y ise burası da ne olur arkadaşlar? Y olur. Şimdi biz bir beşgen için konuşalım. Beşgenin bir dış açısını hesaplayalım. Düzgün beşgenin tabi. üç yüz altmış bölü beş. beş burada kenar sayısıydı, hatırlayın. yetmiş iki derece olarak buluruz. Demek ki beşgenimizin bir dış açısı yetmiş iki derece. Öyleyse iç açısı yüz sekiz derece olur. Nasıl oluyordu? yüz seksenden yetmiş ikiyi çıkarıyorduk. yüz sekiz derece olarak iç açıyı hesaplıyorum. Bu düzgün beşgen olduğu için bütün iç açıları yüz sekiz derece. E, şunun tamamı yüz sekiz ise burası altmış. Yani bizim yüz sekiz dereceden altmış dereceyi çıkarmamız gerekiyor. Öyleyse şuradaki açı bakın arkadaşlar kırk sekiz derece olarak hesaplanır. Aynı şekilde burası da kırk sekiz derece olarak hesaplanır. Şimdi biz x'i ve y'yi bulmaya çalışalım. X, x ve kırk sekizin toplamı yüz seksene eşit. iki x eşittir yüz seksen eksi kırk sekiz. iki x yüz otuz iki derece. X buradan altmış altı derece yapar. Aynı şekilde aslında y için de geçerli. Tüm bu yaptıklarım hangi üçgendeydi bu? F D E üçgeninde. iki y buradan yine yüz otuz iki derece. Yani y kaç derece gelir arkadaşlar? altmış altı derece gelir. Bizden x artı y toplamını istiyordu. altmış altı, altmış altı, o da ne yapacak? yüz otuz iki derece olarak hesaplayacağız. Teşekkürler.